Hiç merak ettiniz mi? Video oyunları neden eskisi kadar eğlenceli değil? Bizlere yeteri kadar mutluluk, haz ya da zevk vermiyor? Bugün Google'ın geliştirmiş olduğu yapay zeka ile beraber hazırlamış olduğum bu videoda oyunların neden eskisi kadar eğlenceli ve güzel gelmediğini sizler için araştırdım dostlar. Videoda hem yapay zeka hem de benim seslendirdiğim kısımlar olacak. Başlangıçta ben bu konu hakkındaki araştırmamı ve yorumumu sizlere sunduktan sonra yapay zeka ile karşılıklı tartışma ve açıklama eşliğinde devam edeceğiz. Zaman çizelgesine ilgili bölümleri ekliyorum. İstediğiniz zaman ilgili kısmı atlayabilirsiniz. Ve bu tür içeriklerin de devamı için kanala abone olabilirsiniz efendim. 15. videoda şöyle 100 aboneye geçersek fena olmaz. Buyursunlar. Şu anki video oyunlarının neden sıkıcı hale geldiğini anlamak için oyun dünyasının evrimini keşfetmek önemli dostlar. 90'ların sonu ve 2000'lerin başı olarak adlandırılan zaman dilimi oyun camiasında altın çağ olarak bilinir. Metal Gear Solid, World of Warcraft, Half-Life, Halo, The Sims, Super Mario ve daha pek çok oyun bu dönemde çıkış gerçekleştirdi. Oyun oynamak o zamanlarda biz oyunculara daha iyi hissettirirdi ve şu an nostalji olarak adlandırdığımız anıları beynimize kazımaktaydı. Şu anki oyunlardaysa daha çok mikro ödemeler, DLC paketler ve abidik gubidik bug, glitch gibi problemler ve bitmemiş yapımlar karşımıza çıkmakta. 4-5 saatte biten saçma sapan hikayesiyle ve 2000 liralık gereksiz fiyatıyla Call of Duty Modern Warfare 3 bu konuya vereceğim en iyi örnek olabilir. Eskiden oyunlar oyuncuların zevk alması için yapılırdı ve tek amacı da bizim gibi oyuncuları bir araya getirmek olurdu. Örneğin oyun dergileri ve forumlar o sıralarda çok meşhurdu. Fakat bu durum günümüzde çok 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 farklı dostlar. Önceden oyunlar kolayca bitirilebilen ve sonucunda ödediğimiz paranın karşılığını bizlere eğlence ve güzel vakit olarak geri veren unsurlardı. Ama ve lakin her sene çıkan birbirinin benzeri seri üretim oyunlar artık biz oyunculara monoton, birbirinden farkı olmayan görevler yapmaya teşvik ediyor. Yani o kadar çok boş ve samimi olmayan, oyun evrenine yakışmayan görevler yapıyoruz ki verdiğimiz paranın boşa gittiğini hissetmeyelim ve oynanış süresini uzatalım demiş gibi sanki oyun yapımcıları. Evet, bunlar benim yorumlarımdı. Şimdi gelin yapay zekaya göre video oyunları neden eskisi kadar eğlenceli değil onu bir soralım bakalım.
Video oyunlarının eskisi kadar eğlenceli olmamasının birkaç nedeni olabilir. Teknolojinin ilerlemesi, video oyunları, teknolojinin ilerlemesiyle birlikte giderek daha karmaşık ve gerçekçi hale geldi.
Bu, bazı oyuncular için oyunları daha zor ve daha az erişilebilir hale getirebilir.
Özellikle son cümle biz Türk oyuncuları için çok önemli dostlar. An itibariyle Steam dolar kuruna geçiş yaptı ve oyunlara erişimimiz zaten zordu, artık daha da zor. Türkiye'de yavaş yavaş gelişen sektör ve Türkçe yerelleştirmeye sahip orijinal oyunlar yerini yeniden korsan ve Türkçe dil içermeyen oyunlara bırakacak.
Eski oyunların nostaljisi, eski oyunlar, oyuncular için genellikle nostaljik bir değer taşır. Bu, oyuncuların eski oyunları daha eğlenceli bulmasına neden olabilir.
Ben bu konuyu bir cümleyle yorumlamak istiyorum dostlar. Artık yaşlanıyoruz ve yaşlandıkça bizlere oyunlar daha az eğlenceli gelmeye başlıyor. Diğer taraftan bir örnek verecek olursak bolca video oyun tüketmekten kaynaklanan fiziksel ve zihinsel yorgunluk, yaşımız itibariyle oyunlara ayıracak boş zamanımızın olmaması ya da önümüzde yüzlerce çeşit oyun olması nedeniyle seçim kararsızlığına düşmemiz olabilir. Son ve en önemlisi de eski nostaljik hisleri alamama korkusu da olabilir. Bakın ben bunu yaşıyorum mesela bazen. Evet, devam edelim.
Oyuncuların değişen beklentileri, oyuncular, video oyunlarından beklentileri zamanla değişti. Oyuncular artık daha derin hikayeler, daha karmaşık oyun mekaniği ve daha iyi grafikler istiyor. Bu, bazı oyunların beklentileri karşılamakta zorlanması anlamına gelebilir. Bu nedenlerin yanı sıra, video oyunlarının eskisi kadar eğlenceli olmamasının kişisel faktörler de rol oynayabilir. Örneğin, yaşlandıkça oyun oynamaktan daha az zevk alabiliriz. Ayrıca, yeni oyunlar keşfetme ve yeni şeyler öğrenme fırsatını kaçırma eğiliminde olabiliriz.
Bence bir oyunu güzel yapan 3 şey var abi. Sırası önemli olmamakla beraber 1 grafikler, 2 oynanış, 3 hikaye. Günümüzde bir oyunun güzel olması için bence bu 3 seçenekten ikisinin olması yeterli. Üçü birden olursa tadından yenmez. Fakat günümüzde şirketler geçim derdine düşüp peş peşe seri üretim oyun çıkarmaları ve tavuğun kıçına yumurta dayamışçasına bir an önce çıkarma kararları yüzünden bu üç seçenekten sadece birine rastlayabiliyoruz. Mesela son çıkan Modern Warfare 3 grafikler efsane, şahane. Fakat oynanış ve hikaye sıfır. Şöyle bir tane de iyi örnek verin mesela, aklıma ne geliyor abi? Witcher 3 mesela. Zamanındaki grafikler ve hikaye muhteşem. Fakat oynanış böyle. Hadi abi bu sefer de üst seviyelerde bir örnek verelim. Mesela RDR, yani Red Dead Redemption 2. Grafikler, hikaye, oynanış hepsi mükemmel. Muah! Peki yapay zekaya göre video oyunlarından eskisi kadar nasıl zevk alabiliriz? Bunu bir soralım abimize.
Video oyunlarının eskisi kadar eğlenceli olmamasının kesin bir cevabı yoktur. Ancak, bu nedenlerden bazılarına dikkat etmek, neden böyle hissedebileceğinizi anlamanıza yardımcı olabilir.
İşte video oyunlarının eskisi kadar eğlenceli olmadığını düşündüğünüz takdirde yapabileceğiniz bazı şeyler: eski oyunları yeniden deneyin, eski oyunları yeniden oynamak, onlara olan nostaljiyi yeniden yaşamanıza ve video oyunlarının neden eğlenceli olduğunu hatırlamanıza yardımcı olabilir. Yeni oyunlar keşfedin, yeni oyunlar keşfetmek, video oyunlarının hala eğlenceli olabileceğini görmenize yardımcı olabilir. Oyun oynama alışkanlıklarınızı değiştirin, oyun oynama alışkanlıklarınızı değiştirerek, video oyunlarından daha fazla zevk almayı öğrenebilirsiniz. Örneğin, daha az rekabetçi oyunlar oynamayı veya oyun oynamak için daha fazla zaman ayırmayı deneyebilirsiniz.
Bence video oyunlarını oynamayı eskisi kadar eğlenceli hale getirecek birkaç şey var dostlar. Mesela her zamanki tarzımızdan farklı oyunlar oynamak. Dostlar, ben bir ara bayağı bir rekabetçi oyun oynuyordum ve yanımdaki takım arkadaşlarımın, yani gerçek oyuncuların benim seviyemden çok çok düşük olmasından dolayı cidden bir ara küfüre alışmıştı ağzım. Mesela ara vermek. Ben dışarıda fiziksel olarak çalıştığım zamanlarda oyunlara karşı daha fazla özlemimin olduğunu fark ettim. Dışarıda 8-5 veya 9-6 çalıştığınızı düşünün dostlar, ya da 3 vardiya 8-4, 4-12, 12-8. Oyuna ayıracak vaktiniz kısıtlı ve daha çok oyun oynama isteği doğuyor içimizde. Şöyle hafta sonu gelse de kendimi oyuna versem dediğim zamanların sayısı bayağı bir çoktur bende dostlar. Size de tabii ki gidin çalışın demiyorum. Fakat ara vermeyi deneyebilirsiniz. Son meselam da hobiler edinmek olabilir. Evet, farkındayım. Türkiye şartlarında en ucuz eğlence metodu oyun oynamak. Tabii dolar sayesinde bu durum biraz daha zorlaştı ama TR şartlarında bence hala en ucuz eğlence biçimi. Bir sürü örnek var ama ben aklıma gelen ilk şeyi sizlerle paylaşacağım dostlar. İngilizce öğrenmek. Evet, İngilizce öğrenmek. Ben oyunlar sayesinde B1, B2 seviyelerine kadar İngilizcemi ilerlettim ve oyunlarda İngilizce altyazı ile anlayarak oynamak bana büyük bir zevk veriyor abi. Sizlere de tavsiyem hobilerinizle video oyunlarını birleştirerek yola devam edebilirsiniz dostlar. Son örnek demiştim ama bir örnek daha vereyim size, anasını satayım. Twitch yayını yapmak ya da YouTube. Oh mis. Evet dostlar, bugün sizlere profesyonel olmayan naçizane araştırmalarımı ve önerilerimi yapay zeka ile karıştırarak anlatmaya çalıştım. Videom hoşunuza gittiyse lütfen bir beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Abone de olursanız hani tadından yenmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Cansınız, iyi ki varsınız.